Fethiye'de, Öğretim Birliği Yasası'nın yüz birinci yılı dolayısıyla düzenlenen yürüyüşte, laik eğitim ve Cumhuriyet vurgusu yapıldı. Yüzlerce katılımcı, bilimsel ve eşitlikçi eğitim talebiyle sloganlar attı.
Şeriata, faşizme, karanlığa geçit yok.
Şeriata, faşizme, karanlığa geçit yok.
Laikliğin olmadığı bir yerde hiçbir bilim veya başka bir bilgiyi üretmek mümkün değildir.
Ne tarikat ne şeriat, yaşasın laik eğitim ve laik cumhuriyet. Cumhuriyetler devrimlerle kurulur. bin dokuz yüz yirmi üç devrimi de Mustafa Kemal ve arkadaşlarının devrimci iradesi ve mücadelesiyle kuruldu. Devrimin karakterini bin dokuz yüz yirmi dört Anayasasını takiben kabul eden devrim yasaları verdi. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte hilafet sonlandırılıyor, Din ve Vakıflar Bakanlığı kaldırılıyor. Öğretim Birliği yasası kabul ediliyordu.